Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars oynayacağım. Biliyorsunuz daha önce kuzenimle Brawl Stars oynuyorum videosundan biliyorsunuzdur beni. E işte biliyorsunuz geçen attığım şöyle videosunda bu kulübe katılmanızı rica etmiştim. Katılın ve birlikte büyüyelim. Kulüp tam tamına şu an altmış altı bin beş yüz doksan dört kupa. Siz gelirseniz de daha çok büyüyecek. Hedefimiz şu an bir kulübü yüz bin kupa yapmak. İşte. Hadi videoya geçelim. Bugün Leon'la biraz kasacağım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar tamam, bu arada soran olursa bu benim gerçek sesim. Yüzümü de göstermeyi şu an düşünmüyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım şu yükleri alalım. Ben şuradaki mermileri hiç sevmiyorum. Hani şey çapraz vuruyor ya. Yani çok sıkıntı oluyor bazen. Çapraz vurduğu için çok sıkıntı oluyor bazen. Leon'un en sevdiğim özelliği bir klon çıkarma. Ben şimdi bakın ben burada çalıya girdim. Mesela rakip benim burada olduğumu biliyor. Ama bak şimdi anında klon atacağım. Çok seviyorum işte ben bu özelliği. Başım sağ olsun öldüm. Neyse beşinci olarak öldük. Bence iyi. Bu arada biliyorum kanalın başında bunları çekmeliydim ama yani şöyle olay oldu. Ben işte böyle biraz Super Bear çekmeye çalışıyordum. Onlar çok izleniyordu. Ondan sonra baktım Brawl Stars daha çok izleniyor. Brawl Stars'a da başladım. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bir de bir arada Minecraft'ta da başlamak istiyorum. Tabii bunlar seri seri gelecek. Hem bilmem hem Minecraft kaçıncı sezon, Minecraft Hardcore sezon bir, birinci bölüm filan gibi. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Bir like'ımızı da izleyelim. Hedefim şu an yüz abone olmak. Hepinize te yine de teşekkür ederim abone olmasanız bile izlediğiniz için ve destek olduğunuz için. Hadi biz maça geçelim. Ben zaten çok konuştum. Biraz sıkıntılı tipler geldi. Bilmem şöyle liller miller falan geldi. Neyse ben yüküme bakıyorum. Şuradaki yük var mı diyecektim. Şöyle ilk yerden Şurada bakın sıkıntılar var. Mesela şu şeyler biraz sıkıntılı Edgar'lar ve atlama süperi. Edgar'ın bu süperi biraz tehlikeli Leon için. Görünmez olsanız da fark etmiyor. Sizi hemen görüyorlar. Sonra ardından dislike yapıştır. Tabii ben de yapıyorum. Arkadaşlar bir şey soracağım. Hani bir ara şey yapıyorduk. Birlikte kuzenimle kasıyorduk ya. İşte ben orada oynadığım Edgar'ı bin kupa yaptık. Oynaması zor olduğu için şu an oynamıyorum ama yakın zamanlarda Edgar'la bin iki yüz kupa falan yaptığım videolar gelecek. Mesela şu bebeği de hiç sevmiyorum, şu ittirme özelliğini. Mesela seni hemen zehire itebiliyor. Buradaki yükü niye kimse almamış? Bakalım bakalım. Sen Allahu Ekber Allah. Beyler Lili pusuyormuş lan orada. Nasıl pustun lan sen oraya? Zehirden de korkmamış. Şurada bir tane bebiyle Leon savaşımız var. Evet arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şey ben sevmiyorum. Neyse bence güzel bir oyuncu diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada yayın çok sürmeyebilir. Şu an biraz şarjım az. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu arada kulüp biraz aktif değil. Çok aktif olmayabilir ama tabii söylendiği gibi kıdemli, kıdemli üye hediye. Ama arkadaşlar kulüpte şöyle bir şey oldu dün. Biri geldi küfür etmeye başladı. O yüzden hepimizin rütbesi düşürüldü. Tabii siz geldiğinizde sizinki direkt kıdemli yapılacak. Merak etmeyin. Küfredenlerle de başkan ve başkan yardımcısı bizzat bizzat ilgilenecek. Merak etmeyin. Diyeceğim de benim şom ağzım. Ah be şom ağzım. Neyse arkadaşlar ben zaten bunu kasmaktan sıkıldım. Biraz net kasacağım.
This is so exciting!
Abi sen bir de bak şimdi sen iki bin dört yüz on kupasın nasıl yani Leon'unla Meg'in var diyebilirsiniz. Ama şöyle bir olay oldu. Şimdi ben dört tane ultra çıkardım. Bir tane Mortis Buffy çıktı. Bir tane Mortis Buffy Grey çıktı. Leon çıktı. Meg çıktı. Benim arkadaşlar bir şey soracağım. Bir de arkadaşlar isteği atmak isteyenler kanala yorumlara yani en sevdiği savaşçıyı ve I D'sini yazabilirler. Şimdiden çok teşekkür edebilirim.
Tabii ilk yayının, ilk sesli yayının heyecanı olduğu için biraz sesim, dil bilgim biraz cozuttu. Ama merak etmeyin.
I am so.
Çok da mühim bir şey değil. Tabii dilimiz Türkçe.
Must be a glitch.
Abi şu Mac'le oynamayı da biraz hantal olduğu için sevmiyorum.
Numbers don't lie. Must be a glitch.
Ya Frank. Ya Frank bütün oyunumu bozdu.
Noise canceling.
Abi ben <laughs> Frank'ten bu arada daha büyüğüm lan. Bu arada ben bunu birazdan keseceğim, haberi yok.
Trust the process.
Kestim. O yükleri de boşuna aldım. <laughs> Dislike'ımı da atayım. Benimle uğraşmanın sonuçları budur arkadaşlar. Bu arada ben Frank keserken ilk dörde girmişim ayıptır.
Tech for the win!
Jones'le kaldık. Gel lan.
Incorrect! Tech upgrade enabled.
Abi. Ben bunu aşırı iyi oynamışım lan. Ama ilk maç olduğu için bence. Arkadaşlar bir şey soracağım. Sizce bir dahaki sezon ne olacak? Kalacak tahminleri alabilir miyiz? Sizce. Bize göre ne olacak merak ediyorum. Brawl Talk'ta acaba bir dahaki savaşçı ile ilgili bir şey gösterecekler mi? Onu da ben çok merak ediyorum ama acaba yüz abone olabilecek miyiz? Ben onu daha çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz umarım.
I did it!
Biliyorsunuz daha iki bin yirmi altının bir Ocak'ta başladık. Yeni yıla özel. Yeni yıla özel. Onu başka yerde bulamazsınız.
Tech upgrade enabled.
Ya ultimi boşa harcadı bu, bu hayvan. Hayvan ultimi boşa harcadı. Gel gel. Ultiyi de boşa attık ama yine de dislike'ımı atıyorum. Dislike unutmuyoruz. Dislike çok önemli. Dislike bir oyuncuyu temsil eder.
Did I really do that?
Bir tane kill aldık. Bir tane dislike diyecektim da. Ortanın şu an hakimiyeti bizde. Bizi kimse göremiyor. Erol'un bir tane videosu vardı ya. Bizi kimse göremiyor.
Tech support two point zero!
Kaçma lan. Öldüreceğim zaten.
Bizi kimse göremiyor. Ya arkadaşlar bir şey soracağım. Benim en sevdiğim bu güncellemelerde Buffy'ler değil. Mega kutuların geri dönmesi değil. Mega kutular değil. Anahtarlar değil. Şu kaos hediyeleri oldu. Bu bence çok güzel ve mantıklı bir hediye. Bölünebiliyorlar. Bir de ayrıca ultra da olabiliyor.
I could do this if I wanted to.
Ayrıca profilim bu. Yanlış aratmayın diye gösteriyorum. Hesap oluşturma tarihi iki bin yirmi altı diye. Merak etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu unutmayın. Abone olmak ve like atmak ücretsiz. Bu arada hesabı fullersem bir çekilişle verebilirim. Unutmayın. Hadi biz maça geçelim. Son bu arada bu maç. Bu videonun son maçı. Son maç bir güzel bir performans çıkarmayı düşünüyorum. dokuz oyuncu kesmek istiyorum. Ne kadar kesebilirsem kadar keseyim. Ya işte ben şu Meg'in şu kısmını seviyorum. İki canı var. Hem iki canı var hem de bir tane tareti var hem de böyle de ateş edebiliyor rahatça. Yani hiçbir şey de yok. Meg'e Meg'e laf ettirmem. Tabii biraz sadece çok az hasar veriyor. O şey. Bir tek o kötü. Onun dışında her şey full. Full güzel. Aha.
Drop, don't stop. Yeah!
O. Kardeşim benden kaçışın yok demiştim. Hadi bakalım. Let's go. Arkadaşlar en sevdiğim YouTube, en sevdiğim Brawl Stars YouTuber'ı bunu tahmin edebilir misiniz sizce? B G D mi, Y B C mi, Laz mı, yoksa Dima mı? Yorumlara yazın, tahmin edenlere ka-, kalp atacağım. Ya beyler şu an Rosa eskiden çok güçlü değil miydi lan? Aşırı güçlüydü.
Drop, don't stop.
Değil mi? Evet arkadaşlar, bu yayın, bir yayının daha sonuna geldik. Eğlence içeriğimi kaçı-, kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlara Brawl Stars I D'nizi yazarsanız çok sevinirim. Bye.